Kardeşlerim, bu Emirli Köyü kabristanlığında bir de Osmanlı ecdadımızdan kalma kabir taşlar var. Onları da size göstereyim. Fatiha-i Şerife okumayı da unutmayalım. Evet, gösteriyorum. Evet. Ecdadımızın burada mezar taşları var birkaç tane. Yani hepsini toplasak 20 tane mezar taşı yok. Onlara bile sahip çıkamamışız. Görüldüğü gibi yerde yatıyor bu mezar taşları. Yani hadi diyelim belediye buraya gelemedi, yetişemedi. Yani Emirli Köyü muhtarlığı buraya bir el atsa atabilir miydi? Tabii ki atabilirdi. Bunları korumaya alabilirdi ama maalesef ecdadımızın torunu olabilmeyi beceremedik. Allah'ım rahmet eylesin ruhlar için. El Fatiha. Selamun Aleyküm. Pendik Emirli Köyü'nde Emirli Cami piknik alanının hemen yanında bulunan kabristanda girdiğimiz zaman Erenler Dede türbesiyle karşılaşıyoruz. Allah'ım Celle Celaluhu Erenler Dedemize rahmetler eylesin. Şefaatlerine bizleri nail eylesin. Rabbim şu kısa ömrümüzü gereği gibi iman, ameli salihlerle, razı olduğu amellerle dolu dolu yaşayıp son nefeste de hüsnü hatime ile imanlı bir şekilde göç etmeyi nasip eylesin. Amin. Erenler Dede Hazretlerimizin ve bir cümle geçmişlerimizin, bütün peygamber efendilerimizin, bütün ehli imanın ruhu şerifleri için, Allah rızası için El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina. Evet kardeşlerim, selamun aleyküm. Ömerli Barajı. Maşallah la kuvvete illa billah. Full time dolmuş baraj. Hafta sonu piknikle bayağı bir dolmuş insanlarla. Balık tutmak isteyenler de burada gelse oltada satılıyor yani.
Çok güzel hava var. Kurbağa sesleri. Maşallah barajımız gerçekten güzel olmuş. Evet. Şöyle. Sazan balığı da tutanlar var.